Gelin. Kalktın mı kızım Lyanka?
Kalktım ama taa tırnaklarımı boyamadım. Ne analatlıyız?
Lyanka da çıkardılar bu pistiyle. Böyle tarat. Gelin. Su koydum giysileri yıkama kızım, erirse iş.
Tırnaklarım kurumadı mamu, ne analatlıysa?
Oh. Erirle iş. Bre, bu patlıcancıklar da bozulacak. Lazım kapama bunları da. Hep kalkacak, hep kalkacak. Saat on bir oldu. Gelin. Kalkmayacaksın mı kızım?
Aman mamu, raata bırakacaksın beni böyle. Ben işe de lazım değil ikinci smena.
Of.
Ben hem güzel olayım.
Ay.
Sanda! Sanda mare!
Buradayım Mari, buradayım Mari Vasilka.
Aman mare, Sanda nerede görünmesin, sabahtan beri göremiyorum seni mare. Bu gece de öyle çirkin düşle gördüm.
Korktum.
Gel anlatayım mare.
Otur. Otur.
Naşı ben öyle çekettirmişim
Ne için Mari Vasilka?
Bugün yortusu da var mare, Vançun sizin günü mare.
Aman Allah prost etsin Mari Vasilka, bilmezdim Mari Vasilka.
Ey, senin işlerin hep böyle. Kesildim sabahleyin. Aman mare Sanda. Öyle çirkin düş gördüm. Petri de Moskva'ya gitti. Ne bir haber ne bir şey. Ne yapayım ne yapayım.
Korkma Vasilka.
Dişlerim tuttu sen sorun.
İçerim birer fincancık şarap.
Aman dildän şey çıkmaz sizinkisi.
Korkma Mari, korkma.
Hadi hızlı ol.
Benim
Şimdi birazcık daha işim var da sonra.
Aman bütün günlerle bu debilkadalar eder. Kiminle acaba? Vançulan olsun, başkası mı olur?
Ne sen sanarsın başkasından da olur. Şimdiki ondan evlen. Başka bir şey. Bizim gençliğimiz ne kızlardık. Değil mi?
Benim saklı şarapçık pek ister.
Aman yeni şarap mı?
Yok yok ben sakladım. Bu eskiden yeni daha kaynamadı.
Aman Marasan da. Dedim fıçılaya bıldır. Çıkarsınlar dipleni çıkarmadılar. Sirke oldu. Kaynattım rakı.
Yazık.
Besle da belki aldamaç olacak bir şey mari.
Yazık, yazık. Pek ister yapmış. Pek ister. Yazık, ziyan olmasın o.
Nesele de düşseniz.
Olmaz.
Benim de koptu.
Hadi.
Hadi sen de sağlık alsın. Allah versin sizin vançı.
Allah versin.
Bizi de unutmasın gelinler nerede bari sağ kalsın.
Sabır. Sabır varmasın sabır.
Hmm, bilmiyorum. Biz değildik böyle mara sayardık.
Gel
Benim güzelim.
Bozma.
Kim o?
Oyalım.
O zaman saydım yanını.
Acaba kim o da şarlatan?
Aman Lyankacığım benim, ne bu kadar güzel olmuşsun. Pek ilginçsin.
Ay sen de pek zabınlamışsın Vanço. Nasıl zordu işin mi?
Ee, Lyankacığım, krizis Moskvada yok nasıl paraları hepsini vermiyorlar zorca biraz geldi.
Aa, burada da krizis, ne sen sanıyorsun? Bizim de zarplatayı kesti. İyi, biraz sana bana. Ay,
Hadi
Ben pek iyiyim ama ne getirdin sen bana göster?
Mara.
Nasıl?
Yortu Allah'tan da korkunuz yok.
Bırak onu eli orada kirli paraları.
Aman ne lazımmış bu kirli pantolları getiresin sen bana.
Vanço vermediler.
Ben
Paralarını vermediler, bir şey de alamadım sana.
ne şindi? Ne yapacağız?
Şimdi hiç korkma karıcığım, gideceğiz, seni düzeceğiz.
Ne bak saç saçım beyazıdı, rubam yok, kış geliyor.
Havanı boyatacağız, ruba alacağız, düzeceğiz seni, hiç korkma.
Lazım ben giyineyim.
Neden getirdin bu yetecek sana ruba alma.
Sopsuz dinliyorum ara dinliyorum.
İyi, yoldan naverna geldin, acıktın, yoruldun.
Hadi yiyelim o zaman.
Mamo, yemeği hazır mı?
Yapmadım kızım, yapmadım. Olacak işi götürdüm, yemeğe yetiştiremedim yapma.
Sen hiç mi bilmezsin ilkin yemeği lazım yapma diyorsun İvan. Çocuğunun günü.
Vasilka da söyledi, ben bilmedim gelinciyim, prost edersin.
Ee, giysi koymuş yıkama ister benden giysi.
Biz genç kana biz kalkardık yapardık.
Hı hı.
Diyor kayınlalar.
Kalkırdın ama ben işe de giderim.
Aman Vanço, sağ olan geldin olacağım, sağ olasın, sağ olasın.
Vasilka bulü.
Yerle işi de öldüreceksin bu Moskva yollarını, zavallı zavallı. Evde de üzümleri toplama lazım, papşaları getirme lazım.
Öyle öyle. Ee
Turlayı da bu yaz süpürdük, kutuları lazım getirelim. Bırışık da semçika kökülerini kesmeye sobacıyım, aşağı yakacağız kışı.
Aman mam, aman mamam sen de o işlerinden bırak hele biraz sonra ma yapacağız onları olacak.
Mam.
Ne zaman Mari?
Mam. Mam hiç kasma kendini Vançoya. Sen işittin dedi krizis Moskva'da da.
Aa.
Ya yerini kaybederse de. Sonra ne yapacağız? Benim zarplatımdan da bakınamayacağız. O çantasını ta boşaltmadan sabah da gez bilet almadı geri. Para lazım.
Mama, abi biz gidelim biraz Lankayı düzelim, boyayalım onun saçlarını. Alalım biraz ruba yeni baksana hiç rubası kalmamış. Ne bu? Karıyla düzme güzel olsun.
Gidin oğlum, gidin.
Hadi biz gidelim bir panayıra düzelim biraz Lankayı. Biz gideriz.
Vançuma sorabileyim be Vanço, bizim Petri'yi de görmedin Moskvada buluşmadık.
Sen sandın Vasilka bunu Moskva o değil sana bizim Bahuçi'ye.
İyi, öyle öyle.
Yok nerede buluşalım.
Öyle.
Hadi biz gideriz panayıra.
Ay.
Hadi git, git oğlum, git.
Bizi yemeğe beklemeyin. Biz gideceğiz restoranda yiyeceğiz. Vanço para
Bizim neden rubamız var?
Hadi Vasil, gelin canım.
Öyle. Öyle. Şimdi nerede geri?
Ay, ne de gözäl üzümlän solmuş.
Al, al buyur.
Hey. Aman, belki bir manada çalacan mara. Sanda öyle güzel gençliğinde çalardın. Ne gençliğimiz vardı bizim.
Öyle proz geldi mi arayı? Hiç söylemediler var Vasilka. Ama büyüderken anaysa şimdi kime biz lazım?
Öyle öyle. Tırnak boyaması onnara kaçayalışan sorun biz.
Hmm. Buyur, buyur.
Haydi, haydi.
Hepsini iç, hepsini.
Korkuyorum gelmesin bizim bir Petri ansızdan.
Zakusni. Zakusni. Kiremit'ten su damlar, bize bir kız adımlar. O kız bize çok muydur, male bizde yok muydur?
Kara bir ahırda benim yüreğim kakırda. Kakırcımı bekseler, isle gelin verseler.
Pencerede portakal, portakala kim bakar? Benim yarim yanımdayken yabancıya kim bakar?
Ey, aman Sanda aman. Aman da güzel sesin var, hiç ihtiyarlamıyorsun da.
Ey ihtiyarladık biz, ihtiyarladık.
Ne, ne yapacağım?
Unutmadı Vasilka, Turciyada da işledik.
Ne öyle? Ama öyle sevindim, gördüm hani verdim te futacı da kuşamışsın. Pek güzel.
Sağ olasın, sağ olasın.
Vasilka, ben işittim çadırda. Toplanarmışlar gaguzlar, uşak başçalardan hepsi toplanarmışlar. Ne, nesi çalacağımışlar, oynayacağımışlar. Gidelim biz Tamara.
Öyle mi?
Bu kuduzlar pak oraya gittiler ama istemediler bize söyleme.
Gidelim.
Haydi, haydi.
Hadi bakalım. Hadi.
Haydi.
Bravo, bravo, çok meraklı anlattılar.